Ben bir şey yapacağım. Çok gerginim. Tutmayacak bu arada. Dibi tutacak, uçları tutmayacak ve ben bok gibi kalacağım. Ve çok komik görünüyorum. <laughs> Çıkıyorum. Bye.
Ay dur. Bir daha. Tık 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 tık. Bir daha. Tık tık tık. Hop bir daha. Tık tık tık.
Daha iyiydi.
Kadar. Bir daha zaten korkarlar bence yapmazlar.
Bence de korkarlar. Bu arada dibim cidden
Kumral.
kumral ama çok güzel rengi.
Şunu azıcık şöyle ittirelim, ayağımız yanmasın bence.
Telefon düşüyordu elimden. <laughs> Işıklar. Oğlum, bu saçla Oyunumuzun ikinci yarısı başlamak üzeredir. Garson kız bir anda geldi, dedi ki size çay ikram edebilir miyim dedi. Biz böyle <laughs> kaldık. <laughs> Hani neden? <laughs> Ben dedim ki neden?
Neden?
<laughs> Neden?
Sana baktım, senden bir onay bekledim.
Sonra böyle, evet ben de sana baktım, senden bir onay bekledim. Kimse cevap vermedik. Sonra kız böyle çok tatlı baktı. Sonra olur dedik.
Ben biraz şey söyleyecektim. Şey diyecektim. Acaba sütlerimiz ikram olarak <laughs> geçer mi?
Yani şu an umuyoruz ki parasını almayacaklar.
İnşallah.
Çünkü ikram dedim yani. Hadi. Hadi. <laughs> Ya bir de bakıyor ya.
Yeter.
Heh, bıraktım. Bırakmayayım mı? Tamam. <laughs> Bırakmıyorum. <laughs> Böyle mi duracağız? Ç- çeksem. Hı, tamam. Oturdu ama. <laughs> Aa, o da benim elimi tutuyor. Ha. Tamam. Biraz korkuttun ama beni. Çaylar ikrammış ve biz çok sevindik bu duruma. Ay ne bakıyorsun gerizekalı?
Kim baktı?
Bir de selektör bir, bir şey çaktı. Edep sen ne güzel şey.
Tam olarak böyleydim. Şey.
Konsere hazırlanıyorum. Kombinim bu kadar. Of, hiç bir şey çekesim yok şu anda. Ve geç kaldım. Işık çok güzel. Neyse burada anlatayım o zaman. Şimdi ben hazırlandım geldim. Ama Tuğba'nın hazır olmasına yarım saat varmış. Ve ilk defa erken gelen kişi ben oldum. O yüzden biraz garip hissediyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bekleyen insanlar ne yapar <laughs> bilmiyorum. Çünkü ben hep bekleten kişiyim. Amca beni niye gerdin şu an hani? Durduk yere. Gerek var mıydı buna? Aşırı korkunç bu arada.
Arabanın sol tarafında üşümüşüm benden. Yağmurlar tutmadım sözlerim kadar. Şimdi ne önemi var bunun, ne önemi? Taşlar, taşlar, taşlar buz gibi parlarlar.